2 Part 2. Vay. Ve arkadaşlar size bir güzel haberim var. Aklıma geldi video. Ben bir hardcore videosu mu çeksem Minecraft'ta? Göktuğ'u da alayım. Beraber bir anda video çekek video. Olur mu arkadaşlar?
I bring you the gift of darkness.
Aslında olur lan. Hardcore açarım ama. Kolay zaten artık hardcore açmak da.
Let's settle this beef.
Arkadaşlar. Gel ha. Evet arkadaşlar.
I bring you the gift of darkness.
Ama Leon var kanka, ölme sakın. Herkese güvenmeyeceksin. Oğlum ben bu hayatta dedeme güvenmemiş adamım. Sen hayırdır ya. Ne ne ne. Bu arada gizlice Mortis kasıyorum aslında ben de kasacaktım da. Ne oluyor lan? Ben de oynayacağım, ben de oynayacağım. Ben de oynayacağım <laughs> diye daldım ama. Hadi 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 hızlı maç. Ana bu ne? Sincap mı bu? Arkadaşlar bu arada ya okullar açılıyor. Açıldı da zaten. Tatil bitiyor. Ne düşünüyorsunuz? Bana bir söyleyebilir misiniz? Yani o okul kapalı mı kalsaydı açık mı? Mon mon mon. Neden be? Neden? Bura nere oğlum? Yanlışlıkla başka yerlere girdim amına. Arkadaşlar özür dilerim. Sinirlendik. Ben bu sinirlenince böyle olur. Ruka alayım mı amına? Ama kazanamaz. Alacağım. Kazanırsam almayacağım. Aslında Rico'yu sevmeyen bir adamım ben çok. Aslında Mortis birazcık sevmeye başladım. Aslında hiç sevmiyordum da Mortis'i. Yani birazcık hoşuma gitti değil. Bayağı hoş. Bayağı bayağı hoşuma gitti hocam.
I bring you the gift of darkness.
Piper, ben seninle DŞG geçelim. Bak beni bırak sen bence. Veya şu Piper bul. Remistaro dedi.
I bring you the gift of darkness.
Nasıl kaçtı ama gördünüz mü? <laughs> Ulti bastım hani hissettim. Arkadaşlar siz benim gibi sakın telefonu vurmayın. Ya ben ya akrep burcu olduğum için böyle şeyler yapmam çok normal. Birazcık da sinirliyim bir gün de. Göktü köyde olduğu için sinirlendim aslında birazcık. Neyse zaten okulda buluşuruz. Bu arada like ve abone atmayı unuttuysanız söylemiş miydim? Bir daha söyleyeyim. Unuttuysanız lütfen açın. Bak bu müthiş bir ediyor ya. Ya müthiş bir ateşi açamıyorum. Bak Göktü bizden daha çok abone olmuş ya. Ya chat. Düşünün. Adamın şey YouTube kanalı Olsan Force 28 abone. Lütfen yardıma gelin. Bu maç bizim maçtır hocam. Ona ne yapıyor ki? <laughs> Ben oraya gittim. Ben o Shelly'ye dalmam ki. Adam ultisi var abi. Ben kaçıyorum. Ama çıkan amına. Adamın ultisi var. Adamın ultisi var. Adamın ultisi var. Sen ne bakıyorsun lan oradan bana? Hindik seni. <laughs>
I bring you the gift of darkness.
Oh. Şöyle geleceksin. Onun avradını. Onun avradını.
Darkness.
Yeah!
<laughs> Ne dedim ben az önce oğlum? Yeah. Ah, başım ağrıyor. Bu arada arkadaşlar Free Fire videosu yakında gelebilir. Ve bu video part 3 olacak. Ve FF videosu kesin gelir bak, ona eminim ben. Ama şey, telefon bozulmazsa. Telefon arkadaşlar arada sırada bak. Bak. Vurma tuşu buraya geliyor. Kol tuşu buraya geliyor ve kendi kendine hareket ediyor. Virüs falan bağlandı işte. Telefonu çünkü 2 yıldır kullanıyorum. Ben buna küfür etmeyeyim mi? Edeyim değil mi? Etsem mi? Bak. Öyle. Öyle. Öyle bir Leonlara. Böyle kafa kafa telefonu vuruyor. Arkadaşlar. Bugünlük video bu kadar. Ben daha da çok sinirlenmeden çıkayım. Yoksa telefonu kırabilirim. Bay bay diyecektim, bir tane kostüm alalım bari. Valla kostüm almışım. Ay şey, mücevherim var, kostüm alacağım.
Sugar Blast! Free candy!
Var mı lan o kadar ananı avradı. Alabiliyorum ki. 106 elmasım var, beni deli etmeyin, alırım bak. Beni çalır mıyım ya? Yok ben bundan sonra almam abi.
So lame.
Yok ben bundan sonra alma. <laughs> Frank'im çok. Hadi. Twerk bebeğim, work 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 work. Hadi bay bay. Bu arkadaşlar dur. Kapatayım mı? Kapatmayayım, kapatmayayım, evet. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmek isteyenler şöyle hemen adını veriyorum. Sigmalar. En çok bak en üstteki GS sahne benim. Koşan göfteyi bilmiyoruz. 1905 o bizdendir. Bunları çok tanımıyorum. Şu ben çünkü bazen tanımıyorum. Gökte tanıyor da. Bak bu Göktuğ'un hesabı. Tomar 131. <clears throat> Bu Kaan'ın hesabı, koşan köfte. Bu kimin ben de bilmiyorum. Bu adamın tanıyordum da bir yerde. Bilmiyorum ya, arkadaş istedim atmış da zaten ama. Yok.
Hadi. Bay bay. Kulübe gelmek istersen de gelsin. Be.